Hocam, dikkat eksikliği olan çocuklara ne önerirsiniz?
Dikkat eksikliğiniz varsa, çocuklarda bu varsa onların kıymeti anlaşılmaz. Ne kadar zeki olsalar bile kaybolup giderler. Çünkü toplum, çevremiz, ailemiz tam olarak onların değerini anlamıyor. Bunu defalarca gördük. Yani tarihten örnek vereyim. Leonardo da Vinci. Mona Lisa tablosunu 16 yılda tamamlayabildi. Çünkü dikkati eksikti. Çünkü odaklanamıyordu. Bu onun aşırı başarısız olmasını sağladı. Hayatı boyunca maddi sıkıntılar yaşadı. Çok zeki olmasına rağmen, çok yetenekli olmasına rağmen bütün projelerini yarım bıraktı. Bu ciddi bir sorundur. Başka örnek verebilirim, Edison. Edison okuldan atıldı. Öğretmenleri onu sevmiyordu. Ailesi ona destek çıkmıyordu. Çünkü yetersizdi, dikkatini toplayamıyordu, odaklanamıyordu. Ama 1903 patentin sahibi ve dünyada birçok buluşu gerçekleştirdi. Neredeyse dünyanın seyrini değiştirdi. Bunu her gün görüyoruz. Her gün okulda, çevremizde bu tarz çocuklar vardır. Çok zeki olmalarına rağmen dikkatlerini toparlayamıyorlar. Dürtülerini kontrol edemiyorlar. Aşırı aktifler, hiperaktifler. Çünkü sabit bir şeyi düşünemiyorlar. Beyinleri aşırı düşünceli, aşırı kaygılı, aşırı endişeli olabilir. Bir de üstüne üstlük öğretmenleri, ailesi, çevresi de bu baskıya katkı sağlıyorsa bu onlar için hayatı daha da zorlaştırıyor. Dikkat eksikliği sadece bizim isteyerek yaptığımız bir davranış değil. Bu beynimizin kimyası, bedenimizin kimyası ile ilişkilidir. Ama çocuğunuzda dikkat eksikliği varsa bunu çok kolay tespit edebilirsiniz. Yani çocuğunuz dürtüsel mi? Dürtülerini kontrol edemiyor mu? Yani sizin toplum içinde beğenmediğiniz davranışları mı var? Sürekli bir şeyler mi kaybediyor? Okula şapkalı gidiyor, şapkasız mı geliyor? Öğretmenleri sürekli şikayet mi ediyor? Derste yerinde duramıyor mu? Sürekli fikirlerini söylemek için heyecanlanıyor mu? Sürekli bu fikirden o fikre atlıyor mu? Bunlar en basitinden şüphe duymanız gereken, evet benim çocuğumda dikkat eksikliği olabilir demeniz gereken bir durumdur. Ve bunu dikkate almalısınız. Erken yaşta doğru tedbirler, doğru çözümler çocuğunuzun sağlıklı kariyeri, sağlıklı geleceği için önemli olacaktır. Dikkat eksikliği neden olur? Çünkü aslında dikkat eksikliği dikkatin eksikliği değildir. Dikkatin fazlalığı sorundur. Beyinde hormonlar o kadar aktiftir ki dikkat ondan ona, ondan ona saniyeler içinde geçer. Beyni sakinleşemez, dinginleşemez. Normal bizim sakin düşündüğümüz düşüncelere gelemezler. Bu nedenle dikkat eksiktir çünkü tek bir şeye odaklanamıyorlar ama sevdikleri şeye saatlerce odaklanabilirler. Bu açıdan önemli bir tanımlama sorunu var dikkat eksikliği ile ilgili.
Ve hayatta çok basit, çocukların hayatında çok basit davranışlar, beslenme ipuçlarıyla bunu yönetebilirsiniz. Özellikle yakın bir zamanda Şangay'da yapılan bir çalışma çok önemli veri ortaya koyuyor. Yaklaşık 440 bin kişinin genetik verilerine baktılar. Bu kişilerin genetik olarak A vitamini, E vitamini, C vitamini, mineraller, B vitaminlerinde eksikliklerine baktılar. Ve bunların günlük tüketim alışkanlıklarına baktılar. Dikkat eksikliğine en iyi gelen şeyin yeşil çay olduğu ortaya kondu. Yeşil çay çok değerlidir çünkü içinde epigalokateşin var, L-teanin var ve diğer fenolik bileşikler var. Özellikle dikkat eksikliği olan çocuklarda beyinde enerji üretiminde bir sorun var. Beyinleri enerjiye o kadar fazla gereksinim duyuyor ki beyin bu kapasiteye erişemiyor. Dolayısıyla epigalokateşin dediğimiz madde, yeşil çayın %70'i bundan oluşur. Beynin enerji üretimini daha da iyileştirir. Bunun dışında yine enerji çok fazla ürettiği için çocukların beyinleri daha fazla oksidatif stres oluşuyor. Daha fazla stres oluşuyor. Bunun için de L-teanin beyin hücrelerini stresten korur. Ve yeşil çay en doğal verebileceğiniz bileşiktir çocuklara. Ama şekersiz olması kaydıyla. Çünkü şeker beynin enerji verimliliğini elinden alır. Siyah çay faydalıdır ama siyah çay yeşil çay kadar doğal değildir. Aşırı işlenmiş versiyonudur ama yeşil çay çok daha doğaldır. Ama dikkat edin, alırken küflü olmasın, alırken organik olsun. Çünkü bazı çaylar küflü olabilir, kötü paketlenme olabilir. Bu daha da zarar verir. Diğer noktada çocuklarınızın bağırsak sağlığına dikkat etmeniz gerekir. Bununla birlikte yeşil çay bağırsak sağlığını da düzeltir. Ve yapacağınız şey şu: çocuğunuza şekerli içecekler yerine, çay yerine, basit içecekler yerine günde 3-5 bardak yeşil çay vermek. Bununla birlikte çocuğunuzun dikkatinde ciddi anlamda iyileşme olacak. Yine kalıcı çözüm için çocuğunuzda B vitaminlerinin eksiklerine bakabilirsiniz. Genel olarak davranışındaki sorunlara bakabilirsiniz. Takviyelerle, doğru sözlerle, doğru destekle çocuğunuzun gelişimine katkı sağlayabilirsiniz. Yine çocuklarınızda dikkat eksikliği sorunu varsa ve onların doğru bir şekilde beslenmesini istiyorsanız beraber çalışabiliriz. Profile gidin, web siteme gidin, biraz bahsedin durumunuzdan. Mümkünse bir görüşme yapalım. Genetiğinize, beslenme alışkanlığınıza, çocuğunuzun davranışlarına, isteklerine uygun bir beslenme planı ortaya koyalım. Bunu uygulayın ve çocuğunuzun geleceği adına faydalı adımlar atmış olun. Bugün söylediklerimi destekleyen bilimsel verileri görmek istiyorsanız da profilden WhatsApp grubumuza gelin. Buradan bilimsel kaynaklara erişin, detaylı okuyun. Sağlıklı ve mutlu olmanızı diliyorum.